Lezzet Dünyası kanalımdan herkese merhabalar. Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizinle daha önceden paylaşmış olduğum harika bir katmer tarifimi şöyle kısacık bir tanıtım videosunu hazırladım. Videomun tamamını izlemek isterseniz yorumlar kısmına linkini sabitleyeceğim arkadaşlarım. Oradan linki tıklayarak videomun tamamına ulaşabilirsiniz. Tarifim yine çok lezzetli ve çok pratik bir tarif arkadaşlar. Kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum ve denerseniz mutlaka olumlu veya olumsuz yorumlarınızı bekliyorum. Siz bu kısacık tanıtım videomu izlerken benim de sizden küçücük bir ricam olacak. Eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, yeni videolarımdan haberdar olmak için bildirim zilini açmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın lütfen. Videolarımı sevdiğiniz kişilerle paylaşarak da bana destek olabilirsiniz. Kanalımın büyümesi ve güzel bir yerlere gelmesi için sizin desteğinize çok ihtiyacım var. Ve ben gerçekten destekleriniz sayesinde kanalımın çok güzel yerlere geleceğine gönülden inanıyorum. Tariflerimi denerseniz olumlu veya olumsuz yorumlarınızı, fikirlerinizi benimle paylaşırsanız çok sevinirim arkadaşlar. Yorumlarınız benim için çok kıymetli. Küçük bir yorum, küçük bir emoji, hatta küçücük bir nokta da olsa gerçekten çok değer veriyorum ve bu şekilde bana destek olduğunuzu biliyorum. Tariflerimin yapılışını ve malzemeleri ayrıntılı bir şekilde açıklama kısmına yazıyorum arkadaşlar. Oradan bakabilirsiniz. Ayrıca kanalımda buna benzer daha birçok tariflerim var. Şöyle bir göz atarsanız çok sevinirim. Hepinize desteğinizden dolayı tekrar tekrar teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bugünlük de benden bu kadar. Videolarımı izlediğiniz için, bana destek olduğunuz için hepinize tekrar tekrar teşekkür ediyorum arkadaşlar. Allah'a emanet olun.